Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, Moda Tasarımı öğretim üyesiyim. Moda tasarımı alanından mezun olan öğrencilerimiz aksesuar tasarımcısı olarak da görev almaktalar. Bu nedenle bu bölümde aksesuar tasarımcısı nasıl çalışır bununla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Moda tasarımı alanında eğitim alma sürecinde aksesuarlarla ilgili farklı farklı derslerimiz var. Örneğin özel amaçlı giysi tasarımı, aksesuar tasarımı, metal aksesuar tasarımı, deri aksesuar tasarımı gibi derslerimiz var. Seçmeli derslerimizle de bu aksesuar tasarımı bölümünü daha da fazla destekleyebilirsiniz. Aksesuar tasarımcıları ne iş yaparlar, nerelerde iş bulurlar dersek, giysi olan her noktada aksesuarlar da yer alıyor. Aksesuarların yer aldığı ya da aksesuarları oluşturmak için mutlaka farklı satış noktalarının olması için, aksesuarların satışlarının yapılabilmesi için tasarımların tabii ki farklı olması gerekiyor. Ve bu noktada da yine aksesuar tasarımcıları devreye giriyor. Aksesuar derken neyi kastediyoruz? Örneğin bir saat de aksesuardır, bir takı da aksesuardır, küpe, kolye, yüzük ve benzeri de aksesuardır, kişisel aksesuarlardır. Ve deri aksesuarlar, çanta, kemer, ayakkabı, çizme, bot gibi aksesuarlar da yine aksesuar tasarımına girmektedir. Moda tasarım bölümünün dışında ayakkabı tasarımı bölümü de var. Ayakkabı tasarım bölümünü okuduktan sonra da yine ayakkabı tasarımcısı olarak devam edebilirsiniz. Aksesuar tasarımcısı ayakkabı tasarımcısı olarak da görev alabilir. Bu alanda kendini geliştiriyor olması yine aynı tasarım temellerinde çalışıyor olmasıyla devam edecektir. Tabii ki bir ayağın formu, ayağın özel çalışmaları gerekmektedir. Bu alanda anatomi ve benzeri derslerle özellikle kendini destekleyerek bu alanda da devam edebilirsiniz. Çanta, kemer ve ayakkabı deri aksesuarların birbirleriyle uyumlu olmasına da özen göstermek gerekir. Evet, giyside kemer ve ayakkabının artık aynı olmasını beklemiyoruz. Ancak birbiriyle uyumlu olan bu üç materyal yine de satışların artmasına neden olacaktır. Deri dediğimiz zaman sadece çanta, ayakkabı ve kemer aklımıza geliyor. Peki başka tasarımlar yapılamaz mı? Yapılabilir. Bileklikler yapılabilir. Belki de aklımıza gelmeyen yepyeni bir tasarım, yepyeni bir ürün. Bu tasarımları yapmak tabii ki aksesuar tasarımcıların işidir. Aksesuar tasarımlarında derinin yanı sıra suni deri de çok fazla kullanılmaktadır. Aksesuar tasarımında da moda tasarımında olduğu gibi erkek, kadın, çocuk gibi ayrılmaktadır. Ve her biri için ayrı tasarımlar yapılmaktadır. Tabii ki tasarımın temellerine oturtularak. Moda tarihinden destek alabilirsiniz. Moda tarihi size çok güzel fikirler verecektir. Moda tarihi ve modada kullanılmış olan teknikler çok güzel farklı çalışmalar yapmanızı, farklı tasarımlar yapmanızı ve bu tasarımlarla sizin diğer tasarımcılardan ayrılmanızı sağlayacaktır.
Bir markanın aksesuarlarına dikkat edilmesi gereken öncelikle her koleksiyonu giysilerle birlikte kombinlenecek aksesuarların birbiriyle olan uyumudur. Aksesuarlarınızla giysiler mutlaka uyumlu olmalıdır. Aksesuar seçimlerinde, aksesuar tasarımlarında bunlara dikkat etmeniz gerekir. Ve materyaller. Materyaller birbirleriyle uyumlu olması gerekir. Ve materyallerin insan sağlığına zarar vermemesi gerekir. Ve kullanımlarının da yine ergonomik olması gerekir. Çünkü sallanması durumunda kişilerin rahatsız olması ya da başkalarına rahatsızlık vermesi, başkalarının sağlığına zarar vermesi de yine olmaması istenmeyen durumlardır. Aksesuar tasarımı alanında ilerlemek isteyen öğrenciler için bazı üniversitelerde özel metal işleme alanları vardır. Metal işleme atölyelerinde özel çalışmalar yaparak eğitim sürecinde daha farklı tasarımlar yapması sağlanabilir. Disiplinler arası çalışmalar yapması sağlanarak öğrencilerin farklı atölyelerde bu çalışmaları yapması da sağlanabilir. Örneğin bir makine mühendisliği bölümünde böyle bir çalışma yapılabilir. Ortak çalışmalar hem tasarım öğrencilerine hem de mühendislik öğrencilerine birlikte ortak fayda sağlayacaktır. Aksesuar tasarımlarında, giysi tasarımlarında dikkat ettiğimiz gibi yine bir hikayesinin olmasına dikkat etmemiz gerekir. Yine hikayesi olmalı, sezona uygun olmalı ve kişilere uygun olmalı. Kimin için tasarlıyorsunuz? Özel bir kişi için tasarlıyorsanız mutlaka o kişilere göre o kişilerin kişiliklerine özgü olmalı. Giysiyle aynı tasarım temelleri üzerine oturtulmalı. Örneğin giysi koleksiyonunuzda Hititleri konu aldıysanız aksesuar tasarımlarınız da buna uygun olmalı. Aksesuar tasarımlarınızın bu konudan alakasız bir durum olursa aksesuarlarınız tercih edilmez ya da aksesuarlarınızı tercih eden kişilerle giysilerinizi tercih eden kişiler farklı olacaktır. Bu nedenle birbiriyle uyumlu ve birbirini satmasını sağlayan ürünler elde edebilmek için mutlaka konunun birbiriyle uyumlu olması gerekir. Aksesuar tasarımlarında renklere özellikle dikkat etmek gerekir. Çünkü birbiriyle uyumlu olmayan renkler satışlarını yine sağlamayacaktır. Bu nedenle giysilerin renkleriyle aksesuarların renkleri birbiriyle uyumlu olmalı ya da birbiriyle zıt renkler olmalı. Biliyorsunuz zıt renklerle de birlikte kombinleyebiliyoruz. Aksesuar tasarımlarınızda hangi formları kullandıysanız giysilerinizde aksesuar tasarımcısı olarak giysilerde, koleksiyonun giysilerinde hangi formlar kullanıldıysa aksesuar tasarımlarında da bunu kullanmak gerekir. Aksesuar tasarımcısı hem hazır giyim firmalarına, moda firmalarına yardımcı olabildiği gibi, destek olabildiği gibi kostüm tasarımcılarına da destek olur. Kostüm firmalarına da destek olur. Çünkü orada da yine özel aksesuarlara ihtiyaç duyulur. Örneğin bir dizide mutlaka giysilerle birlikte kullanılması gereken kostümü tamamlayacak aksesuarların da yine aksesuar tasarımcılarının elinden çıkması gerekir. Aksesuar tasarımcıları aynı zamanda ülkemizde biliyorsunuz madenler çok fazla olması nedeniyle çok farklı alanlarda da çalışabiliyorlar. Örneğin lüle taşından da aksesuar yapılabiliyor, altından da aksesuar yapılabiliyor, gümüşten de aksesuar yapılabiliyor.
Farklı farklı alanlarda da bu tür çalışmalar yapılabilir. Ya da bu malzemeleri birleştirerek farklı çalışmalar da yapabilirsiniz. Bir koleksiyon için, bir giysi koleksiyonu için aksesuar tasarımı yapıyorsanız giysilere zarar vermemesi gerekiyor. Hem kişilere zarar vermemesi gerektiği gibi giysilere de zarar vermemesi gerekir. Örneğin bir bileklik yaptınız. Bileklik çok güzel oldu. İşte dışarıya doğru zıma gibi durumlar var. Yani dışarıya doğru böyle sivri materyaller var. Ancak o sivri materyallerin iç kısma doğru gelirse giysiye sürtünme sağlayacağı için giysiyi mahvedecektir, giysiyi bozacaktır. Bu nedenle de kişiler zaman içerisinde sizin tasarımlarınızı kullanmaktan vazgeçecektir. Tekrar müşterinizin tekrar size yeniden gelebilmesi için bunlara dikkat etmeniz gerekir. Bu anlamda moda tasarımcıları gibi aksesuar tasarımcıları da sektörde önemli bir görev üstlenmektedirler. Aksesuar tasarımcısı ile ilgili bilgileri bulduğunuz bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.